Yani e, kader maçlarında e, kader maçları diye bir gerçek var. Shane Larkin gerçeği var, özür dilerim. Şimdi iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda geliyor Efes'e, Türkiye'ye Shane Larkin. E, o sezon hatırlarsan Teodosic takası konuşuluyordu.
Evet evet.
Larkin'le beraber. Sen de Teodosic'e bayılırsın.
Aa ben yani benim basket Avrupa'da yani bir numaradır benim için yani.
Number one, evet, aynen. Senin için Teodosic deyince akan sular duruyor.
Evet.
Ee, o zamanlar yani Shane Larkin hiç oynamak e, istemiyor gibi bir tavrı vardı.
Tabii tabii.
Yani zorla getirmişler gibiydi. Ee, ta ki Mart ayına kadar. Artık sezon bitti bitecek. Son üç ay, son iki buçuk ay. E, Mart ayında oynamaya başladı baba. Tak tak tak. Yani ilk önce bir tane Barcelona maçı var. Playoff'lara girme maçı. Sonra playoff'ta Euroleague'de e, otuz yedi sayı attığı bir Barcelona maçı var. Sinan Erdem'de. Bu maçta hatta hatırlıyorsundur ki Jaka Blažič'in inanılmaz bir şekilde bileklerini kırıyor. Sonra gidiyor tam sağdan turnikeyle bitiriyor.
Falan.
Ee, ondan sonra bir bu maç vardır. Kader maçlarındaki Shane Larkin gerçeği. Bir bu maç. Ee, Mayıs ayındaki Fenerbahçe e, Final Four maçı. Finale kalma maçı. O maçta da Final Four rekorunu kırıyor. Verimlilik puanı açısından. otuz sayı, yedi rebound, beş asist gibi bir istatistik olması lazım. Ee, o maçta da inanılmaz işler. Yine bir kader maçı, yine bir finale çıkma maçı ve yine Shane Larkin sazı eline alan oyuncu. Yine aynı sezon. Bu sefer Basketbol Süper Ligi yedinci maça kalan bir seri. Anadolu Efes Fenerbahçe.
Evet.
Yine yedinci maça kalan bir seri.
O, o seri de
Efendim?
o seri de çok güzeldi.
Çok güzel bir seriydi. Yani ben hatta arada sırada açar özetlerini izlerim o serinin. Yani çünkü gerçekten güzel bir seriydi.
Evet evet.
Ee, yedinci maça kalan seri. İlk altı maç eh işte ortalarda gezinen bir Larkin. Kader maçı, ya şampiyon olacaksın ya evinde şampiyonluğu vereceksin. Baba çıkıyor otuz sekiz sayı atıyor bu sefer. Ee, maçı kazandırıyor. Şampiyon oluyor. Yani e, böyle bir gerçek var. Ya hatta zaten bir sonraki sezon en prime dönemi Efes adına. Ee, pandemiden dolayı iptal ediliyor sezon biliyorsun abi. Ama yani arka arkaya böyle yedi sekiz maç baba çıkıyor bir maç otuz atıyor.
Evet evet.
Bir maç çıkıyor otuz beş atıyor. Olympiakos'a kırk atıyor falan. Ya inanılmaz şeyler yapıyor. Ee, bugün o performanslardan birini gördük. Ona şahit olduk. Ee,